Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere 0xc000142 uygulama düzgün başlatılamadı hatasının çözüm yollarını göstereceğim. Bu hatanın birçok sebebi olabiliyor. O sebeple deneme yanılma yoluyla hatayı çözmeye çalışacağız. Birkaç yolu var. Bunları deneyerek hatayı çözmeye çalışacağız. İlk yolumuz uygulamanın uyumluluk ayarını değiştirmek olacak. Hata veren uygulamamızın özelliklerine giriyoruz. Uyumluluğa giriyoruz. Ve buradan uyumluluk modunu değiştirip uygulamayı tekrardan açmayı deniyoruz. Bu olmadıysa eğer ikinci yolumuz Microsoft Visual C++ sürümü son versiyonunu indiriyoruz. Eğer uygulamamız 2010 ve sonrası ise bunu indiriyoruz. 32 bit ise bunu, 64 bit ise bunu indiriyoruz. Eğer 2010 ve aşağısı ise uygulamamız hata veren 2010 versiyonunun sonunu indiriyoruz. Yine bilgisayarınız 64 bit ise bunu, 32 bit ise bunu indiriyoruz. Ve bilgisayarı yeniden başlatıp uygulamaya giriş yapmayı deniyoruz. Eğer hatamız çözülmüyorsa Net Framework'ı indiriyoruz. Bilgisayarı yeniden başlatıp tekrar uygulamaya girmeye çalışıyoruz. Eğer bunda da olmazsa DX sürümünün ekran kartına uyumlu olan son sürümünü indirip tekrardan bilgisayarı yeniden başlatıp girmeyi deniyoruz. Diğer bir çözüm yolları ise ekran kartınızın sürücüsünü güncellemek olacaktır. Eğer AMD kullanıyorsanız buradan hangisi ise kullandığınız ekran kartı tıklıyoruz ve Windows 10 kullanıyorsunuz, örnek veriyorum. Bunu indirip kuruyorsunuz. Eğer Nvidia kullanıyorsanız yine buradan hangi ekran kartınızı, işletim sisteminizi seçip arama yapıyorsunuz ve sonuçlardan sonuncusunu yine indirip kurup uygulamaya tekrardan girmeyi deniyorsunuz. Bunları yaptıktan sonra hatanız %95 çözülmüş olacaktır. Videom bu kadardı arkadaşlar. Herkese iyi günler dilerim.